Of, şimdiden çok özledim annemi.
Kızma ama çocuk gibi davranıyorsun. Sultan abla senin iyi olduğunu, mutlu olduğunu gördü ve memleketine gitti. Bırak huzur içinde yaşasın toprağında.
İyi de Müjgan, o benim annem. Ya ben 80 yaşıma da gelsem ona hep ihtiyacım olacak.
Vallahi anne sevgisini bilmediğim için anlıyorum desem yalan olur.
Affedersin, ben bilerek söylemedim. Kusura bakma.
Aman Elif, bilmiyor muyum ben seni? Neyse boş ver. Bundan sonra ona buna üzülmek yok. Bak her şey yoluna girdi.
Bir an için Maksut belasından kurtulamayacağımı zannettim. Çok şükür bitti ama.
Defne dışında herkes cezasını çekti. Sayende. Hayır sen niye Defne'nin yaptıklarını kahramana söylemiyorsun?
Müjgan.
Bırak kızını da o düşünsün. Neyse cezası çeksin.
Ya iyi de ben Defne gibi yapamam. Bir anneyle yavrusunu ayıramam. Ben onun gibi olamam.
Bu kadar iyi olmak zorunda değilsin Elif.
Müjgan, yoruldum. Çok yoruldum. Artık kimseyle savaşmak istemiyorum. Sadece bitsin istiyorum. Kahramanla mutlu olmak istiyorum.
Peki ne diyeyim arkadaşım? Ben de artık toparlansam iyi olur. Taşınacağım.
O ne demek ya? Hep beraber yaşıyoruz işte.
Hep beraber olmuyor işte. Sen daha kahramanla yalnız kalamadın.
Aa, Müjgan. Hem nereye gideceksin?
Canım ben onları hallettim merak etme. Eski çalıştığım hastanede bir arkadaşım vardı. Tayin İstanbul'a çıkmış. Ev arkadaşı arıyormuş. Onda kalacağım.
Ama siz çok kötüsünüz ya. Önce annem, şimdi de sen. Tek tek terk ediyorsunuz beni, öyle mi?
Aa, vallahi söyleyeceğim kahramana. Diyeceğim seninle yalnız kalmak istemiyor. Anlatırsın artık derdini.
Tamam hadi gidelim şimdi. Nerede kaldınız diyecekler.
Maksut'tan bir haber var mı?
Hala yoğun bakımda. Uyandırmıyorlar.
Aman Celal, Elif sakın duymasın. Kendine geldi, içeri girdi zannediyor Maksut'u. Yoksa vicdan azabından mahvolur.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Ara yerleşince olur mu?
Tamam ararım. Merak etme.
Beni de ihmal etme sakın.
Etmem.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Müjgan'ı çok özleyeceğim.
Sen bir tek beni özlemiyorsun galiba. Hı?
Ben seni de çok özlüyorum. Sen?
Sen bana ne yaptın böyle? Aklımı nasıl başımdan aldın benim?
Seni çok seviyorum kahraman.
Tam zamanında.
Merhaba.
Defne? Oğlum? Gel benim prensesim.
Gel. Gel buraya gel. Hoş geldin.
Gel buraya.
Nasılsın bir tanem? İyi misin?
İyiyim.
Çok özür dilerim ikinizden de. Yoldan arayacaktım ama şarjım bitti. Araba şarjını da almamışım. Çocuklar tutturunca babamı göreceğiz diye dayanamadım.
İyi yaptın. Biz de çok özledik onları.
Sen babanı çok mu özledin güzel prensesim benim? Hı? Oh yavrum.
Siz çocuklarla vakit geçirin, ben bir saat sonra gelir alırım.
Olur mu hiç öyle şey? Kal lütfen. Hem Ece seni göremezse huysuzlanır belki.
Babası yanındayken sorun çıkartmaz, merak etme.
Bahçeye çıkalım mı?
Hadi gel çıkalım. Gel bir tane.
Bazen beni şaşırtıyorsun.
Ben sadece senin mutlu olmanı istiyorum Kahraman. Aklım başıma geldi.
Teşekkür ederim.
Aslında gelmişken konuşmak istediğim başka bir şey daha var.
Neymiş o?
Elif gelsin, beraber konuşuruz. Üçümüzü de ilgilendiren bir şey söylemek istiyorum size. Ben Ece'yi de alıp konaktan ayrılacağım.
Siz benim yüzümden burada kalıyorsunuz. Konakta olmanız en doğrusu.
Defne bak, biz kahramanla bu konuyu konuştuk. Ben konağa geri dönmeyeceğim.
Evet. Yani düzeni bozmana gerek yok.
Toprağı yanımıza alacağız. Burada beraber kalacağız. İstediğin zaman da görmeye gelirsin sen.
Siz bilirsiniz. Hayat sizin hayatınız. Ama ben kararımı verdim. Konakta yaşamak istemiyorum.
Tabii bunu sen bilirsin. Ama benim de sana söylemek istediğim bir şeyler var.
Ne hakkında?
Pardon, hemen geliyorum. Evet, dinliyorum. Şu an müsait değilim. Tamam, bekliyorum. Kusura bakmayın.
Sen bir şey söylüyordun Kahraman.
Defne biliyorsun, bizim evliliğimiz kağıt üzerinde. Ben avukatlarla konuştum.
Ben de avukatlarımla görüşeyim o zaman. Çabucak hallolsun.
Gerek yok. Biz Makus'ta zorla sahte imza attırmaktan dava açıyoruz. Yani bu durumda Elif kendi ismini kullanabilecek. Ve biz de
Sizin evliliğiniz de tekrar resmiyet kazanacak. Bizimki adliye koridorlarında olmasından daha iyi.
doğrusu.
Ne güzel. Bu da sorunsuz çözülecek işte. Umarım çok mutlu olursunuz.
Sağ ol.